Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Saatlerimiz şu anda ona yirmi var. İşlerimi bitirdim. İşlerimi bitirdim derken salonu falan süpürdüm. Ondan sonra iki üç parça bulaşığım kalmıştı geceden, bardak diyelim onlara. Onlara makineye attım. Tarçınlı çayımı demledim. Bir duş aldım. Ve hadi dedim açılışımı yapayım. Şu üzerimde de ince ceket var. E, kollarım tutulmuş. Ondan böyle duştan sonra iyicene bir sıcak böyle ona su tuttum. Ondan sonra da şöyle e, ceket giydim üzerime. Evin içi iyi ama olsun, tutulmasın daha beter. Havada bugün yağışlı. Bakalım kardeşlerim gelecek bugün. Ama öğleden sonra gelirler herhalde. Daha şu anda erken saat. Az sonra kahvaltı hazırlarım. Bir kahvaltımızı yaparız. Sonra sizlerle görüşürüz. Herkes uyuyor. Ekmek alayım bari ya. Evde ekmek yokmuş. Haydi bakalım. Ekmeğimi alayım, yukarı çıkayım. Aldık, çıkıyoruz bakalım. Hemen kahvaltıyı da hazırlayayım. Çayı koymuştum ocağa. Minnoşum ikinci uykusuna mı geçiyor? Ha akıllım. Akıllı kızım. Akıllı kızım. Yerim seni. Kahvaltımızı da yaptık. Şimdi de artık yemeği de koyacağım ocağa erkenden. Yani sulu yemeğimi pişireyim. Kalanını da sonra halledeyim. Şimdi şuraları da toparlayayım. Bir tane çöp torbası çıkartayım bakalım. Evdeki bitmeyen şeylerden biri bulaşık ve çöp. Hiç çöpümüz bitmiyor.
Çöpleri de büyük balkona koydum. Şimdi dışarı çıkarken hepsini bir atarız. An itibariyle saatlerimizi de on iki çeyrek geçe olduğu yaptık yani. Şunları daha hiç kullanmadım. Bugün bunlarda kahve içeyim. Gerçi öteki fincana göre ayarladım. Buna bu biraz daha büyük sanki. Ne bileyim suyunu. Neyse biraz az koyarım. E, bunun altına tabak. Bunlar böyle tabaksız satılıyordu. Ne uyduralım? Şunları uyduralım bari. Yok ya, olmadı. Oldu mu? Bilemedim. Şimdi orada yemeğim pişerken ben de burada bir taraftan çorba yapmak için geçtim. Evin de diğer taraflarını topladım. Burada da bir tane havuç, bir küçük soğan, bir tane de küçük boy bir patates biraz kavrulsun. Şöyle unumu çıkartayım. Şöyle zerdeçalla kimyonumu da çıkardım. Tuzum da burada. Bütün malzemelerimi yanıma aldım. Şu aspiratörün sesi de geliyor olabilir size. Biraz daha kavrulsun bunlar. Şimdi bir kaşık unumu da koyayım. Onu da kavuracağım güzelce. Bu arada e, sebze kurularımı da çıkardım ben. Mercimeğimi de atıyorum. Unum kavruldu.
İçine bir tane et bulyon, biraz tuz, biraz sebze kurusu, çok azıcık kimyon, zerdeçalı suyunu verdikten sonra koyacağım. Biraz daha su ilavesi yapayım. Malzemelerim çünkü fazla. Şimdi artık zerdeçalı da atabilirim içine. Hemen o da azıcık. Yani bir çay kaşığından bayağı bir az. Rengimiz de güzel olsun. Güzel bir bütün malzemelerimiz yumuşayana kadar kaynasınlar. Ondan sonra ne yapacağız? Rondodan geçireceğiz. Rondo değil, blenderdan geçireceğiz. Bu da tamamdır. Bu düdüklümün tenceresi. Şimdi buna normal bir tencere kapağı kapatayım ben. Ve ortalığımı toparlayayım. Yemeğim de pişiyor orada. Ay maşallah. Çorbam da çok güzel oldu. Şimdi şeyden geçirdim onu, rondodan. Bir taşım daha kaynatacağım. O hazır. Burada da kuru fasulyem hazır. Başka da bir şey yok. Pilav yapayım.
Yemeklerimizi yemiştik. Bayağı bir sohbet ettik. Şöyle keklerimi de göstereyim. Dün size içini gösterememiştim. Yumuşacık. Şöyle hatta çatalla. Yumuşacık bir kek. Dünden bugüne daha güzel çekmiştir sosunu. Keşke biraz daha mı sos yapsaydım, bilemedim şimdi. Neyse şimdi bardaklarımı da çıkartmaya başladım. Ben bir çay servisi yapayım. Şimdi bize afiyet olsun. Yemekte pek görüşemedik. Yemeği çekmedim ama size kuru fasulye, pilav, salata falandı zaten. Telefon.
Neyse ben çayları doldurayım, bekletmeyeyim. Saatimiz şu anda onu beş geçiyor oldu. Annemler az önce gitti kardeşlerim. Bir on on beş dakika falan oluyor. Ben de hemen çay bulaşıklarımı yıkadım, toparladım. Şuraya geçtim yerime. <laughs> Biraz sonra bir salonu toparlarım. Biraz dağıldı. Ondan sonra artık e, yatarım, ben de dinlenirim. Müsaadenizle de videomu sonlandırayım. Bugünlük benden bu kadar. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.